Ablam ne oldu?
Abla Ömer abim bizi bırakıp gitmeyecek değil mi?
Nereden çıktı ablam bu?
Hani Ömer abim başka kardeşi, başka annesi var ya, onun yanına gitmez değil mi?
Gitmez. Yani gitmez herhalde. Abi sence? Yani bir gün Ömer Suzan Hanım'la yaşamak ister mi sence?
İstemez tabii. İster mi hiç?
Günaydın.
Günaydın.
Erken kalkmışsın bugün.
Uyku tutmadı. Fırına gideyim dedim.
Bu ay sıkıntıdayız biraz. Elimizde kalan son para bu 150 lira.
Abi bu kiraya bile yetmiyor ki.
Ya ben inşaattan kazandığımla kirayı bir şekilde kapatırım. Ama faturalar bir de böyle erzak almak için falan ekstra bir işe girmem gerekecek.
Abi ben de iş bakmak istiyorum. Ama yani böyle lif örmek falan değil. Okul çıkışında derslerimi aksatmayacak bir şekilde.
Tamam bir tanem. Sen bak, böyle güzel bir şey bulursan beraber karar veririz.
Beni düşünmeyin siz. Kendinize kadar kazansanız olur. Bu kadar sene baktınız yeter.
O ne demek şimdi?
Elde yok, avuçta yok. Bir de bunun üstüne kimin nesi olduğunu bilmediğin elin oğluna mı bakacaksın? Ben bakarım başımın çaresine. Beni katmayın hesaba.
Ömer sen delirdin mi?
Ömer harbiden ne saçmalıyorsun? Kafayı mı yedin sen?
Yo, mantıklı bir şey söylüyorum. Ben sizin kardeşiniz değilim. Hatta kimsenin bir şey değilim. Camiye bırakılmış sahipsiz biriyim işte.
Sahipsiz. Sahipsiz ha. Dünden bugüne ne kadar çok şey değişmiş ya. Sahipsiz olduğunu ilan ettiğine göre.
Sizin bir suçunuz yok ki. İnkar edecek bir şey de yok. Durum ortada.
Yeter! Damarlarımızda aynı kan dolaşmıyor diye ben sizin kardeşiniz değilim diyemezsin. Aynı anadan doğmadık, aynı babadan olmadık diye ben sahipsizim diyemezsin. Anamın babamın 17 yıllık emeği. Benim senin peşinde gölge olduğum koskoca bir ömür. Sen bunları nasıl hiçe sayarsın Ömer? Oğlum biz beraber gülüp beraber ağlamadık mı? Beraber aç kalıp beraber doymadık mı? Oğlum biz beraber düşüp beraber kalkmadık mı lan? Biz üşüdüğümüzde kim örttü üstümüzü? Annem örttü değil mi? Yürümeyi koşmayı kim öğretti bize? Babam. Biri sana sataştığında karşısında kimi buldu? Beni buldu Ömer. Beni buldu. Ama kardeş değiliz ha. Kardeş değiliz ha. Bu kız var ya, bu kız senin ikizin. Bu kız senin canının, bu kız senin ruhunun yarısı oğlum. Aynı karından doğmuşsunuz, doğmamışsınız ne fark eder? Senin canın yandığında bu kızın da canı yanıyor. Seni kimse anlamadığı zaman var ya, seni bu kız anlıyor. Sana bir şey daha söyleyeyim mi? Hiçbir şey değiştiremez bunu. Hiçbir şey. Bu çocuk var ya, bu çocuk sen evden gittiğinde yarım kalıyor oğlum.
Hepimiz gibi. Sen neden bahsediyorsun ya? Neyin sahipsizliğinden bahsediyorsun oğlum?
Ömer, abim doğru söylüyor. Hiçbir gerçek bunu değiştiremez, biz kardeşiz.
Sen de benim canım Ömer abimsin.
Bak bana. Bazen böyle tam dayaklık oluyorsun ha. Ama sen kimsesiz değilsin, tamam mı? Sakın bir daha böyle bir şey aklından bile geçirme. Anladın mı beni?
Anladım abi.
Anladım abi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.